Merhaba, Neslihan'la 8 dakikaya hoş geldiniz. Aylardan Nisan, Koç burcunu konuşmanın zamanı geldi. Arkadaşımız Aygül Aydın bugün bizimle birlikte, astrolog arkadaşımız. Koç burcunu masaya yatırıyoruz. Olumlu özelliklerini, olumsuz taraflarını, bilinmeyen yönlerini Aygül bize tüm detaylarıyla açıklayacak. Ben hemen topu sana atıyorum ama Koç burcunun özelliklerini ünlü koçlar üzerinden değerlendirelim.
Çok renkli olur.
Çünkü gayet belirgin ve sivri karakterler olduğu için zaten <laughs> herkesin bildiği insanlar.
Tabii tabii. Herkesin bildiği. Koç burçları öncelikle aktif ve başlatıcı özelliklerini kullanırlar.
Evet, aktif ve başlatıcı.
Aynen öyle. Şu an başlıyoruz. Hemen ses tonuyla eylem.
Eylem.
Hemen bir eylemi yakalıyoruz. Son dönemde yaşadığımız en bariz verebileceğimiz örneklerden biri Nurgül Yeşilçay örneği mesela.
Erkan Petekkaya ile olan magazinsel olay.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Tam bir koç kadını olarak ortaya dobralığıyla çıkarak, evet, aynen öyle.
Sansürsüz anlattı kendi düşüncelerini.
Her şeyi çok açık bir şekilde söyledi. Tamamen bir koç kadını figürü olarak gayet güçlü bir enerjisiyle, kimseden korkmuyorum. Açıkça da söylüyorum. Doğrusu, yanlışı budur. Yani koç kadınının en önemli özelliği zaten budur.
El alem ne der korkusu pek yok Koç burcunda.
Bu alemin kahramanı benim diyorsa biri, o bir koçtan çıkıyordur diye düşünüyoruz. Onun dışında baktığımız zaman Özge Özpirinçci örneği olabilir mesela.
Evet.
İlişki olarak düşünelim.
Bir koç.
Aynen öyle. Fiziksel olarak da zaten bir koç burcunu anımsatıyor.
Evet, ince kemikli hatlı çok.
Aynen öyle. Saçları mesela. Koçlar saçlarıyla ön plana gelirler.
Evet, belirgin.
Aynen.
Zaten Özge için de çoğu kişi şunu söylüyor ya, hani çok uzun süreli popüler bir ilişkiden sonra karşısındaki eski erkek arkadaşı da çok popülerken tam evlenecekleri düşünülürken birden yolları ayrıldı.
Hı hı. Doğru.
Karşı taraf başka bir hayat kurdu kendine. Hatta evlilik yaptı.
Aynen öyle.
Herkes dedi ki ya bu kız bunun karşısında nasıl bu kadar sakin durabildi ve hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor.
Aynen öyle.
Oturup ağlaması mı gerekiyordu? Onu da anlayabilmiş değilim ben ama. Bir de daha da parladı.
Tabii tabii. Koç burçları küllerinden doğar.
Evet. Takılıp kalmaz.
Bir şekilde yapar. Yani çok depresif halleri yoktur. Depresyona girmeyi çok iyi bilmezler. Başaramazlar.
Beceremiyorlar zaten.
<laughs> Beceremezler.
Evet.
Yani tam girecekleri anda ya bir telefonları çalar ya bir arkadaşlarını birilerini görürler. Bir şekilde hayatlarına birileri uğrar, onları alırlar. Bir bakmışsın depresyon falan kalmamış.
Yeni bir dönem başlamış hayatlarında.
Yeni bir dönem başlamış. Hemen başlatırlar. Hemen o alanı temizlerler.
Uzatmıyorlar. Bazı insanların bir ay, iki ay uzatacağı bazı şeyleri koçlar bir haftada toparlayıp hani hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlar.
Tabii tabii. Çevresinde de bunu yapar. Biri ilişkiyi bitirmişse onu yakalar. Sen ne yapıyorsun ya? Kalk ayağa. Onu yürütür. Bir de bunu misyon edinir.
Evet.
Çünkü o bir gizli kahramandır. Onu edin. <laughs>
Aa, ama yani koç burçları gizli kahramandır.
Evet, o başlatıcıdır. Koç ya, adı üstünde yani. Yaşam koçu, hayat koçu. Ama onların depresyonlu halini hiç görmemişsindir. Görmesin zaten. Kimse görmesin yani. Öyle bir halleri ve
Kaç gün sürüyor ki zaten? Kendileri de görüyorlar mı aynaya bakınca ben depresyondayım?
en fazla kendilerini böyle şöyle söyleyeyim, ölmüş falan kabul ederler.
O derece hissediyorlar.
O derece zaten çok nadirdir.
Olduğunda da öldüm diyorlar yani.
Öldüm diyorlar.
Ama neyse bir 24 saat sonra diriliyorlar. Evet, uzun.
Bir bakmışsın bir şeye kapılmış gidiyorlar.
Evet.
Takılmışlar bir yola gidiyorlar.
Uzatmıyorlar. Dışa dönükler.
Uzatmazlar. Tabii heyecanları dışa...
Dış dik başlılar biraz ve açık sözlüler.
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Bazen bu açık sözlülükleri başlarına dert de açabilir.
Kesinlikle.
Küstah ve ukala olarak da değerlendirilebilirler.
Haksızlığa çok gelemeyen yönleri vardır.
Var, evet.
Birazcık adalet duyguları yüksektir.
Yüksek.
Başkaları için de haksızlık onlar için çok önemlidir.
Tabii tabii. Tabii tabii.
İlla kendileriyle ilgili değil. O yüzden biraz daha enerjileri yüksektir.
Hı hı, evet.
Bir de Mars'ı yönetir. Mesela örnek verelim ünlülerden Kadir İnanır.
Kadir İzmek.
Nereden çıkmış? Koç burcundan çıkmış bak. Mars. Mars erkeği yani. Mesela son dönemlerde Gürkan Uygun.
Sert falan gibi görünmekle birlikte çok eğlenceli bir insan.
Piyasaya çıktı. Aynen öyle. Çok çok iyi şarkı söylüyor. Aynen öyle.
Başarılı o anlamda.
Tam bir koç figürü. Tip olarak da, davranış olarak da dışarıdan asacak, kesecek diye düşünürsünüz ama aslında öyle değil.
Çok belirgin bir koç figürü de Okan Bayülgen herhalde. Yaptığı programın konsepti bile direkt olaylara çat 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 lafını söylemek üzerine kurulu aslında. Tabii bu zeka ve espriyle harmanlanmış bir konsept. Ve insanlar bunu kaldırdılar. Seveni sevmeyeni muhakkak vardır ama bir anlamda da onun yarattığı tarzı, ekolü benimsedi insanlar.
Doğaçlamayı güzel kullandı.
Güzel yapıyor.
Yani aslında koç burçları doğal yönleriyle ortaya çıkarlar.
Evet. Çok da doğallıklarını kaybettiklerini görmedim ben koçların.
Oradan kaynaklıdır. Yapamıyorlar iş. Bazen dezavantaj, bazen de avantaj oluyor. Bunu doğru kullanabilmek çok önemli. Yani bazen kimi bu doğallığı kullanıyor, ben doğalım diye de yürümemek lazım. Yani bazı şeyleri söylediğin cümlelere de dikkat etmek lazım. Bu benim normal halim, ben doğal bir insanım diye de gitmemek gerekiyor. Koçlarda biraz bu olumsuz özellik iyi kontrol edebilmeleri gerekiyor.
Tez canlılar.
Tez canlılar, hareketliler, enerjikler.
Her şey hemen olsun istiyorlar yani.
Evet, o bende de var.
Yani hemen yani hiç umurlarında değil. Bir saat içinde, 2 saat içinde.
<laughs> Sucuyu 8 kere arayabilirim mesela ben. Ararım, su niye gelmedi? Sucuyu arıyorum, sonra ikinci sucuyu arıyorum. Hangisi önce gelirse onu kabul ediyorum.
Ne kadar zamanda damacananın sana ulaşmasını istiyorsun?
Şimdi beni sucu izliyorsa...
Ben onu anlamıyorum. Ne kadar zamanda o damacana kapının önüne gel.
<laughs> Ya şöyle 5 dakika ya.
Hı hı.
En fazla 5 dakika çat diye gelsin yani.
Tamam. Tamam.
Çünkü neden? Ben suyu dibine kadar kullanmışım. Oraya kadar fark etmemişim. Bak Koç burcunun orada bir planı umurunda değil.
Hem de umurunda değil tabii. Hiç.
Bir sağlıyorsun yok. Hemen bir daha telefon, bir daha telefon.
Yalnız bu tez canlılık, aşırı ısrar duygusu, bir an önce her şeyin olma duygusu koçlarda çok var. Şuradan biliyorum. Mesela gazetedeyken gazete binasının içerisinde karlı bir günde hava 5 dereceyken gazeteye ıslak saçla gelen kadınların hemen hemen hepsi koç burcuydu. Yani biz bunu tespit ettik. Bütün o saçlarından şıpır şıpır Su akıtan insanlar Koç burcuydu.
Tabii canım, gelmesi gerekiyor. Yetişmesi gerekiyor. Acelesi var.
Evet, yani niye yetişiyor onu da bilemiyorum ama yani bir şekilde.
Onun <laughs> Evet, aynen.
Peki 7 Nisan'da yeni ay oluyor şimdi koçlar için.
Şöyle söyleyelim kısaca. Biz zaten onbitv'de videolarımızı arkadaşlarımız için özel olarak çektik burçlara. Buradan takip edebilirler. 7 Nisan'daki yeni ay özellikle ateş grubuna çok daha fazla yarayacak, önemli gelişmeler olacak. Koçlar için çok güzel bir ay. Hem kendi ayları, doğum günü ayları hem de yeni ay onların burçlarında gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bunu çok keyifle değerlendirsinler. Heveslerini kaçıracak noktada olmasınlar.
Hı hı.
Devam etsinler, yürüsünler. Satürn kontağı olacak bu yeni ayda. Satürn de şu an geri harekette ve bu da bir ateş burcunda, yayda. Bu da şunu gösteriyor. Sen heves edeceksin, bir şeyler yapacaksın ama Satürn seni biraz engelleyecek, kısıtlayacak.
Hı.
Engellenmesi geçici bir süreç. Yani bu Ağustos'a kadar olan bir süreç. Buna çok takılmasınlar. Bir şeyleri başlatabilme fırsatları varsa değerlendirsinler, yapsınlar. Ama eğer o da bir şekilde olmuyorsa onu da çok zorlamasınlar. Ama yeni aylar hep güzeldir. Hep başlangıcımızı simgeler. Devam etsinler. Güzel enerjilere sahip. Olumsuz bir yönleri yok. Bu yeni ayı değerlendirsinler. Burçlara göre de izleyebilirler.
Diğer videolardan çok teşekkür ediyoruz bizimle Koç burcunu.
Rica ediyorum. Ne demek?
Tabii bu arada kendisi de bir Koç burcu kadını, itiraf edelim.
<laughs> Aynen öyle. Koç burcuyum.
Koç burcu. O yüzden ekstra bir ihtimam gösterdi bugün Koç burcu.
Aynen. Çok mu iyi anlattım?
Çok iyi anlattın Aysi.
Ya.
Gerçekten.
Artık video altındaki yorumları okuyacağız bakalım.
<laughs> Koç burcu Aygül Aydın diyerekten.
Hiç mi olumsuzluğu yok? Evet, aynen.
Neslihan'la 8 dakika izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün Koç burcunu masaya yatırdık. Tüm özellikleriyle ve ünlü koçlar üzerinden gittik. Yeni ay sizin için çok güzel günler getirsin. Başka bir programda görüşmek üzere. İyi günler.